Sinir etme ya.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün harika bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar Hasan'a bugün psikolojik intikam çekeceğiz. Aslında Hasan'a daha çok sert bir intikam gelecekti ama araya bunu da sokalım dedik. Bu demek olmuyor ki Hasan'a sert bir intikam gelmeyecek. Hasan'a sert intikam gelecek ama şu anlık psikolojik intikam çekeceğiz.
Hasan'ın ayarlarıyla oynayacağız.
Ayarlarıyla oynayacağız. Hasan'ı kanaldan çıkardık diye kandıracağız. Bakalım tepkileri ne olacak? Biz de sizler gibi merak ediyoruz. Hemen kameramızı saklayalım.
Başladı arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Kendinizi izleyin.
Hah.
En altta koy ki görmesin.
Uzaktan.
Şurada önüne de
Işığı birazdan sönecek değil mi zaten?
ışık sönüyor.
Ha, ışık sönüyor.
Önünde şunu şeye koyalım. Bir dakika dur, kol. PlayStation'ın kolunu da getirelim.
Hı.
Bu arada sekten gelmez. Arkadaşlar arayacağız. Şaro konuşacak, onu çağıracak. Gizli kameramızı da yine şöyle gösterelim. Kameraya el sallayalım. İnşallah görmez. Bence görmez. Birazdan zaten söner. Şaro sen onu ara. <clears throat> Şey yapalım.
Elini çekiyor.
Evet doğru. Ara.
Hasan'ı arıyorum arkadaşlar.
Gel bu tarafa.
Şöyle gel bakalım Hasan.
Bu arada oradan çekiyor. Biz oraya gelene kadar kapatalım.
Hı? Yok yok, kapatma kapatma. Oradan da alıyor zaten. Şöyle gel istersen. Alo. Hasan neredesin lan? He. Şey diyeceğim, az Şükrü'den oraya gelsene ya.
Ya hayır mı çektim ama.
Ya oğlum eve gitme, az bir şey konuşacağız, bir gel ya.
Oğlum, daha yemek yemedim, banyo yapma.
Oğlum hep aynısını yapıyorsun. Kanalla ilgili bir toplantı var. Ne zaman şey yapsak bazen bu tip şeyler çıkarıyorsun. Gel diyorsam gel da.
Aynen gel toplantımızı yapalım.
Az önemli bir hafta sonu ilgili
Geçen hafta da video çekemedik zaten. Arkadaşlarıyla buluşacağım dedi gitti.
acil bir gelmen gerekiyor da.
Bu hafta çekmemiz lazım.
İyi tamam.
Ne zamana gelirsin?
Bir yarım saate gelirim.
Tamam hadi.
Arkadaşlar yarım saat sonra görüşürüz. Arada açacağız. Şimdi GoPro'yu kapatalım.
Tamam.
Hasan geldiği zaman zile basar. O zaman gireriz kayıta.
Yo hemen bir yarım saat 15 dakika 20 dakikayı başlatırız.
Arkadaşlar görüşürüz. Hasan geldiği zaman şöyle gizli ben de video çekeyim.
Hı?
Gizli diyor.
Yok be, ne gerek.
Hayır hayır. Şey gibi.
İyi tamam. Gelsin de şuna sağlam bir şey yapalım abi. Ama inan. Geldi.
Hasretim ben sana deli gibi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, ne yapıyorsun lan?
Abi oğlum ya. Hiç yemek falan yemedim. Bugün zaten
He.
acıktım, işlerim var evde daha ya. Hayırdır oğlum, ne oldu yine?
Oğlum bak, geçen hafta da biz video çekmedik. Bir dakika, şu telefonu şu main şeyi göndereyim. Geçen hafta da biz video çekmedik. Sen dedin ki arkadaşlarımla buluşacağım.
Tamam da her hafta video olmaz ki benim de bir
İşimiz var. Ya ama kanal şu an bir de şu an kanal yükselişte, anladın mı?
Her hafta olmaz bak. Her hafta olmaz diye bir şey yok. Her hafta video olmaz diye bir şey yok. Haftada en az 2 video gelmesi lazım.
Tamam da benim de bir sosyal hayatım var oğlum
Tamam,
Da sosyal hayatın var
sonuçta.
bizim de var.
da bu işte yapıyorsan haftada en az 2 video gelmesi gerekiyor Hasan.
Ben iki bile az normalde bizim şu anda. Haftalık bence 3-4 tane atmamız lazım ama vakitimiz yok, çalışıyoruz.
Neyse direkt konuya girmeden direkt şey yapma.
Tamam oğlum.
Adama direkt badozlama dalma. Şimdi biz sana önemli bir şey söyleyecek. Telefonda arayıp söyleseydik olmazdı. Biz ne zamandır hemen hemen bir seneye yakın kanaldayız.
Aynen.
Biz seninle Şükrü'yle ortak fikrimiz. Kendi fikrim mi benim? Ortak fikiriz değil mi?
Ne?
Ortak fikir şu an.
Abi ben şöyle ortak fikir değil de. Arkadaşlar haftada bizim 2 tane video çekmemiz lazım.
Tamam da ben şimdi bak, ben çalışıyorum.
En kötü bir tane. Tamam, biz de çalışıyoruz.
Tamam, benim bir hafta sonum var.
Ama mesela <clears throat> ama kanala da önem vermemiz lazım.
Sosyal bir hayatım var benim sonuçta oğlum. Tamam da
Oğlum sosyal hayatım var diyorsun. Bak ben kendi izleyiciyim. Canlı yayınlar oluyor, ben kendim açıyorum. Bir şey oluyor, ben kendim uğraşıyorum.
Ben de katılıyorum bazen ha.
Editleri bu abi çocuk yapıyor. E ben kendim şey yapıyorum. Canlı yayın açmaya çalışıyorum. Shorts düşünüyorum.
Hasan'ı soruyorlar canlı yayında bazen.
Hasan seni soruyorlar, canlı yayına katılmıyorsun. Sen onu çağırıyor, zorla geliyorsun. Ha şimdi
oğlum ben işten geliyorum, yemek ye, et diyene kadar 9-10 oluyor zaten.
Oğlum senin hiç ne hemen bitiyor, arkadaşın bitiyor, bir şeyin bitmiyor ki senin.
Bir de sen hafta sonları gezmeye gidiyorsun arkadaş. Biz gezmeye gitmiyoruz ki.
E biz de gitmiyoruz haftada en az 2 video diyorum ben sana ya.
Ben mesela edit yapıyorum.
En az 2 video ya.
Montaj yapıyorum, benim yarım günüm gidiyor. Yarım günüm gidiyor ya.
En az iki video diyorum bak. Hasan hiçbirine gelmiyorsun.
Oğlum videolarda ben varım zaten.
Hasan bizim zorumuzla bak. Şu an bile bizim zorumuzla geldi.
La videoda değil ama biz seni 10 kere çağırıyoruz. Mesela diyelim bak geçen ne zamandı? Bir Kral İki Adam serisinde Gazur kaçta toplanacaktık?
Tamam.
Aslında 9'da toplanacaktık.
Tamam. Kaçta toplandık?
Sen geldin 10 gibi geldin oğlum.
Kaçta toplandık?
10 gibi gelmedi mi?
Ne onu oğlum?
10 gibi geldin ya.
Zaten onu geçiyordu ya. 10 çeyrek ne geçiyordu?
Ben sizi kaçta aradım?
Araman değil oğlum. 9'da toplanacağız dediysek geleceğim.
Aynen.
Sen shorts çekeceğiz diyorsun, geç geliyorsun.
Tamam.
Bazen videonun ikinci videolarda geliyorsun. Bir şey yapacağız diyorsun, gelmiyorsun. Zorla seni çağırıyoruz.
Ne zor oğlum, işimiz var ki gelmiyoruz, Allah Allah.
Hasan bence böyle olmaz yani. Mesela bir kanalda 3 kişi devam ediyorsak Yani 3 ortak gün olması lazım. Belirli bir gün aynı mesela cuma günleri eskisi gibi buluşup bir ertesi günün programını yapmamız lazım.
Bak biz bu adamla ilk başladığımızda senin kanala girmeden önce ilk gelmeden 3 video mu çektik? 3-4 tane çektik.
3-4 tane video çektik.
Biz bu adamla kanal video çekmeden önce 2 gün önce toplantı yapıyorduk. 2 gün önce toplantı yapıyorduk, malzemeler alıyorduk, tedarik ediyorduk.
Aynen.
Ne bileyim materyaller varsa o materyalleri alıyorduk, yapıyorduk toplantı, video günü saatimizde buluyorduk. Ama ben seni sürekli her hafta ara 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 ben bunaldım ya.
Yok şimdi ilk zamanlarda Hasan bize uyuyordu şimdi.
Uyuyordu ama ben her hafta her hafta bunaldım arkadaş.
Ne anlatıyor la bu?
Ya Hasan şimdi sen bak geçen hafta arkadaşlarla olay oldu. Ondan önceki hafta dedin ki kendimi hissetmiyorum. O Bir Kral İki Adam serisinde de mesela hani gelmek istedim mi gelmek istemedin. Zar zor seni çağırdık.
Ne alakası var oğlum?
İşte pazar günü yatıp dinleneceğiz falan dedin. Demedi mi?
Biz de yoruluyoruz.
Demedi mi yatıp dinlenelim?
Tamam da benim yaptığım iş ağır yani.
Biz de yoruluyoruz dedin.
Ben depoda çalışıyorum oğlum.
Ya tamam da Hasan yani sonuçta biz bu yola çıktıysak bu kanalı büyüteceksek öyle değil mi? Yani bence
Ben bir şey demiyorum oğlum. Ben bir şey demiyorum.
arkadaşlar yani herkes ya bu kurala uyacaksınız ya da yani uymuyorsanız sen ben yapamam edemem diyorsan yol yakınken bilmiyorum yani benim düşüncem. Bu da konuşuyor konuşuyor sen yok gene şimdi de susuyor.
Ben sen yokken ben adama söyleyeceğimi söyledim. İstersen söyleyeyim. Bu şekilde şey yapıyorsan biz ikimiz seni kanalda istemiyoruz.
Yok ki ya.
Yok öyle bir şey yok. İstemiyoruz oğlum.
Arkadaşlar yani şimdi program uyacak. Yani bu benim için oldu, senin için, herkes için.
Aynen. Böyle bu şekilde devam edeceksen biz seni kanalda istemiyoruz.
Aynen.
Şu an bak kıçımla gülüyorum ben sana.
Öyle bir şey yok oğlum.
Yani böyle devam edelim diyorsan ne kadar emeğe
Kanala emeği verdik. Kaç aboneye ulaştık ya.
Ya biz de verdik.
verdiysen de ikimiz ortaklaşa harcadığın parayı da veririz yani.
Tamam.
He, ne kadar emeğin varsa zaten şeyin birikmiş kanalın hesabında şey yok mu? Ne kadar para ettiyse masrafını da vereceğiz şeyini de.
Yani.
Ya ben istemiyorum oğlum.
Oğlum bu ikimiz buna karar verdik.
Tamam.
Hasan sen videolara gelmiyorsun nasıl?
Ama Hasan istemiyorum diyorsun. <laughs> Videolara gelmiyorsun.
Gelmiyorsun ki, gülme.
Harbiden ha. Bir de gülüyor ha.
Niye?
Bak saat kaç olmuş, bunun toplantısını yapıyoruz hala.
Tamam.
Zorla geldi.
Aynen.
Ben bunu kaçta aradık Şükrü biz bunu? Saat kaç gibi aradık?
Oğlum
Yarım saat dedim, buna bile geç kaldın yani.
Ya şimdi bak.
zorlukla ne alakası var oğlum?
Allah ben bilmiyorum.
Ya bizim bir kere zaten son haftalarda programsız. Hasan sen diyorsun işte böyle arkadaşlarım var işte yorgunum bilmem hasta.
Çünkü aynı şeyi papağan gibi söyleyip duruyor.
Tamam da öyle diyorsun. Öyle demiyor mu?
Aynı şeyi papağan gibi söylüyor.
Ama haklı adam. Haklı.
Yani bir düzen yok yani arkadaşlar yani şimdi kanalda.
Bak uzatmaya falan gerek yok. Ben söyleyeyim yani, uzatmaya gerek yok.
Hasan biz masrafını şu güne kadar hesaplarız şeyini.
Ee, ee.
Kendin kanal aç. Bizim sana en fazla yapabileceğimiz şey yeni açtığın kanalda destek çıkmak. Başka bir şey yok. Bu şekilde
Oğlum ben zaten kendi kendimi ben desteklerim. Benim izleyicim illa ki vardır.
gerek yok. Senin izleyicine gerek yok. Kanalda devam etmeyeceğiz. Zaten kanalın adını değiştirme gerek yok. Herhangi bir 3 falan diye bir şey belirtmedik.
Aynen.
Demirkollar diye. Biz ikimiz devam etmeyi düşündük. Bilmiyorum. Sen bunu onayla veya onaylama. Senin masrafını vereceğiz. Kanalın kasasındaki şu güne kadar kattığın miktarı da vereceğiz. Sen kendi kanalını kendin açacaksan bu yolda yürüyeceksen şey yap.
Yani şimdi Şerafettin bana söyledi, ben kabul ettim.
Yalan bak. Ne diyorsun lan sen?
Ne ya?
Lan yalan söyleme be.
Onu.
Oğlum ortak kararımız değil mi?
Tamam sen bana söyledin.
Ya yürü be.
Oğlum siz daha
Ortak
Sen bana
bir
kararı be.
söyledin.
dakika.
Bana söyledi.
Siz daha bak siz daha
Ben de tamam dedim. Okey dedim. Haklısın dedim.
Ortak kararı. Yalan söyleme oğlum ya. La bırak.
Haklısın dedim.
oğlum ikiniz daha ortak karar diyemiyorsunuz.
Hayır bak bana dedi ki ben dedim ki sen haklısın dedim.
Birincisi hayır bir dakika. Hiç bak hiç konuyu uzatmaya gerek yok. Şimdi bir dakika.
Haklısın dedim. Ama adam haklı yani Hasan.
Bir dakika.
Şimdi kusura bakma yani.
Ben şimdi menajerimi kendimi arıyorum.
<laughs> Menajerik kim lan bunu?
<laughs> Kendini arıyorum diyor.
<laughs>
Tam kanaldan hiç çıkmıyormuş.
Mal lan bu. Psikoloji bozuldu. Kanaldan çıkma gibi değil. Çıkacaksın oğlum. İstemediğin yerde durmayacaksın. Öyle bir şey yok.
Niye? Bir dakika.
Zaten şu an doğru düzgün bir şey kazanmıyoruz.
Bir dakika. Bir dakika.
Para konu değil Hasan. Senin videoya gelmemen sıkıntı.
Siz şu an bak siz şu an sırayla konuşuyorsunuz.
La sen sırayla konuşma değil. Sen videolara gelmiyorsun ya.
Önce medeniyetten bir şeyler öğren.
Lan ben zaten bilmiyorum.
Sırayla bak. Ben şu an ben konuşuyorum.
Ama adamı sinir ediyorum.
Siz şimdi buraya kadar geldiniz videolara. Bir kitle kazandınız.
Evet.
Evet.
Kazandık.
Benim sayemde.
Kazandınız değil. Kazandık.
Ha.
Biraz da benim sayemde açıkçası.
Ya oğlum bak bencil bencil konuşup adamı sinir etme ya.
Neden?
Sinir etme ya. Allah Allah. Ne senin sayende ya?
Ne yapıyor? Boş yapma lan.
Biraz benim sayemde oğlum. Benim sayemde değil mi biraz?
Bana adama bak ya. Sanki telefonu atıyor da bana atıyor.
Tamam da biraz benim sayemde. Şimdi ben editi, ben uğraşıyorum. Ben güzel de demek ki tamam profesyonel değilim ama bir şekilde yapıyorum yani. Adam anlattı bana durumu böyle böyle dedi. Ben de haklısın dedim. Hasan gelmiyor dedim. Doğru. Ben şimdi uğraşıyorum Hasan gelmiyorsun.
Oğlum siz neyi anlatıyor?
Adam da haklı yani Hasan.
Ben şimdi bu neyin artistliğini yaptı?
Ben karışmam bilemiyorum. Ama adam haklı yani Hasan. Bu şekilde yapacaksan hiç devam etme kanalına.
Oğlum ne alakası var? Sizin emeğiniz varsa benim de emeğim var. Benden önce iki tane video çektiniz.
2-3 tane çektik. Güzel de ilerliyordu yani kanalımız bizim.
Şu an shortslara bakıyorum. Benim yediğim içtiklerim fırlıyor. 5000 görüntüleme, 6000 görüntüleme, 10.000 görüntüleme. Kimin sayesinde? Benim sayemde.
Oğlum herkesin bulduğu şey var. Boş boş konuşma adam sinir etmeyin. Herkesin bulduğu bir şey var. Sen diyorsun benim sayemde oğlum biz ortak fikir benim üzerime atıyorsun.
Oğlum ben
Tamam benim sayemde derken mesela 49 49 ise benim 50 diyorum yani.
Herkesin bildiği işi ama sen şu an kanalda yoksun Hasan. Yoksun yani. O yan biz seni zorla çağırıyoruz.
Yani biz şu an seni düşünmüyoruz. Açıkça bu.
Aynen öyle. Ben kanal açarsam ben ilerlemene yardım edeceğim.
Kanalda Ha, kanal
Oğlum istemediğin yerde de durma.
açarsan da biz sana canlı yayınlarında da deriz ki Hasan yeni kanal açtı.
Ona da destek olun arkadaşlar. Kanalına destek olun deriz yani.
Oğlum, neyse ben gidiyorum. Muhabbet uzatmaya gerek yok. Ben kanaldan bir yere gitmem.
Öyle bir şey yok.
Boş uğraşmayın.
Öyle bir şey yok.
Şu suyu doldu, bardaktan taşacak. Çık. Yok ya.
Arkadaş bak şimdi bu adam bana geldi dedi ki böyle böyle.
Lan ben demedim be. Sen de şey yapma, ben demedim.
Ana! Sen demedin mi?
Oğlum siz daha
Beraber konuştuk,
Sen demedin mi?
ikiniz.
beraber. Ya oğlum uzatmaya gerek yok, tartışmaya gerek yok.
Bana dedi ki sen böyle böyle hak değil mi dedi.
Ben çıkıp giderim.
Ben dedim ki aynen dedim, haklısın dedim.
Ben çıkıp giderim kanaldan.
Doğru dedim.
Ben çıkıp giderim.
Sen bana bu işi sen yapıyorsun ha, bana bak bana.
Lan oğlum yalan konuşma.
Sen bu işi var ya harbi bu yap.
30 bin harcasa 30 bin.
İstediğin parayı vereceğim mi?
Bana ne vereceğim?
İstediğin parayı vereceğim mi? İstediğin parayı vereceğim mi? Söylüyorum o zaman.
30 bin harcasa kanalına ne kadar para verdik biz kişi başı?
İstediğin parayı ver.
Kasasını
Tamam istediğin parayı
Vallahi
versin, kasasını versin.
verin.
30-35 kişi başı gitti yani.
Tamam istediğin parayı verin.
Kasasını ver, kasasını ver hadi.
İstediğin parayı 100 milyar para harcadım.
Hadi.
Verin.
He.
100 milyar.
Yoo.
Amına koyayım.
Çüş.
Tövbe estağfurullah.
Harcamadığıma dair ispatın var mı?
Yok.
Yok hadi.
İspatın var mı? O zaman paramı alayım.
Oğlum o kadar kişi başı o kadar anca.
He.
Tamam paramı alayım.
Oğlum zaten kamera ortak aldık.
Paramı alayım. Paramı alayım.
<laughs> Kamerayı
Paramı alayım.
Hadi hadi hadi.
ortak almadık mı? Kamerayı ortak aldık.
Elini kolunu az müsait çık.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen ya?
Paramı alayım.
Oğlum bak güldüğümüze bakma.
Paramı alayım.
Hasan kamera ortak almadık mı?
Paramı alayım.
Al sana para.
Paramı alayım.
<laughs> Haklı değil mi şimdi?
Al bunu müsait bir tane.
Gerek yok.
Zorla geliyorsun.
Oğlum
Uzatmaya gerek
Biz seni
anlamıyor tamam.
yok.
arıyoruz.
Uzatmaya gerek yok.
Kanala at şunu.
Adam ben arkadaş istiyor mu? Ben adamı istiyor mu?
Bir dakika.
İstiyorum ben adamı. İstemiyorum. Sen istiyor musun?
Oğlum siz demenizde ben bir, sizin demenizde çıkmam.
Hasan kanalda oy çokluğumuz var.
Dinle. Oğlum oy çokluğuyla alakası yok.
Sen düşünme.
Siz şimdi ne yaptınız? İstediğiniz kitleye geldiğinizi sanıyorsunuz. Videolar tanındı. Ne oldu? Şimdi Hasan çık.
Bir dakika, o zaman bir şey diyeceğim. O zaman biz sana para vermeyelim. Sen de tanıdın. Yarın bir gün senin reklamın
Ne alakası var oğlum?
He, sen
oldu. Öyle değil
Ne
kanalı açtıktan sonra
mi?
alakası var?
doğru söylüyor. Reklamın oldu.
He, senin reklamın
Oğlum sizin bu yaptığınız...
Bu ne istiyor ki şimdi?
oldu.
Ne istiyor?
Bir dakika. Sizin bu
Parayı isterse veremeyiz o zaman. Senin reklamın oldu o zaman.
Oğlum sizin şu an yaptığınız ne? Nankörlük.
Hayır oğlum.
Kedi bile yediği kabı tükürmüyor oğlum.
Kim nankör oğlum? Sen kanala biz Alo Hasan neredesin? İşte arkadaşlarla buluşuyoruz. Alo Hasan neredesin? Yorgunum. Alo Hasan ne? Yalan mı lan?
Doğru.
Ne alakası var oğlum?
Neyin alakası var?
Arkadaş senin bir de bazı yerlerde biz seni alsam taşımaktan sıkıldık anasını satayım ya.
Ha?
Nerede taşıyor?
Taşımaktan sıkıldık seni. Konuş da konuş konuş canlı yayınlara gelmiyor.
Canlı yayınlara gelmiyor. Canlı yayınlara giriyor mu? Gelmiyor. Seyirci diyor ki Hasan nerede?
Gelmiyor.
İşte burada. Hasan nerede? Şurada.
Hasan biz seni kanalda istemiyoruz.
Ben bilmem oğlum. Ben hiç bu anlatmayın oğlum boşa.
Toplantı şeyini geç.
Öyle bir dünya yok Hasan.
Boşa anlatmayın Şükrü.
Kanalda istemiyoruz. Öyle değil mi?
Vallahi ben boş anlatmayın.
Hasan uzatmaya harbiden hiç tartışmaya falan gerek yok.
Ne alakası var oğlum? Allah Allah.
Tartışmaya gerek yok.
Tamam verin paramı. Verin paramı.
Hasan para mara değil.
Tamam 100 milyarımı verin.
Ne diyor lan Osman?
Ben
Ne diyor
100
anlamadım ki 100 milyar.
100 milyon?
milyarımı verin.
100 milyarlık bir şey yok.
Evet.
Oğlum 100 milyarlık bir şey yok.
100 milyarımı verin.
Bir de bu
100 milyarlık bir şey
100
zamana kadar zaten
yok.
milyarımı verin oğlum.
senin bu zamana
100 milyarlık bir şey yok.
100 milyarımı verin.
100 milyarlık bir şey yok.
100 milyarımı verin oğlum.
kadar senin reklamın oldu, anladın mı? Sen yarın bir gün sen yarın bir gün reklam olsa millet seni tanıyacak.
Oğlum ne alakası var? Bir dakika. Bir dakika. Sen şimdi bir dakika. Sen bana verdiğin sözü bir dakika bana.
Şşş, elini çek. Manyağa bak lan, ne diyor lan bu?
Manyağa bak lan.
Hayırdır Hasan? Bak güldüğüme bakma, sinirden gülüyorum ha.
Dur dur.
Ben de gülüyorum sinirim ha.
Vallahi sinirden gülüyorum.
Oğlum manyak mısın?
Sen
Geç şunu.
Şimdi şamar bir koyacağım.
bana bir dakika, sen bana demedin mi? Bir dakika.
Böyle, bu ne amına bu ne?
Sen bana demedin mi? Sen bana demedin
Yok
Uzatma, uzatma,
mi?
oğlum yürü git
uzatma,
Oğlum.
lan. Bu saatten sonra işte.
uzatma.
Dur oğlum. Dur, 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 dur.
Lan mal mısın?
<laughs> Kusura bakma, pardon.
Niye biz video çekiyoruz ki? Canlı yayın açalım şimdi. Canlı yayında hep beraber duyuralım.
Ya arkadaşlar ben oturuyorum.
Tıpanıyor mu? Tıpanıyor mu? Açalım canlı yayın şimdi verelim mi?
İş var.
Tamam getir tableti.
Şöyle oturuyorum.
Getir tableti.
Ben diyorum ki oturuyorum Hasan bilemiyor.
Dur dur çıkmasın, tableti getir.
Yeter ya.
Açalım canlı yayını, herkesin önünde konuşalım.
Ne?
Getir tableti, canlı yayın yapalım.
Sokarım bak ha.
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Neyin tableti oğlum? Neyin tableti?
Oğlum oğlum.
Lan oğlum salak mısın sen?
Size ne?
Salak mısın sen?
Paramparça.
Sana ne oğlum?
Sakin lan.
Size ne? Adam hasta etmeyin bak ha. Bir de kanaldan çıkacakmışım lan.
Oğlum tableti kırdın lan.
Başlarım sizin tabletinize şeyinize ha.
Dur 100 milyar istiyordun ya. 100 milyar git.
Al sana 100 milyar al.
Git git. Git.
5000 lira lan şu.
Git.
5000 lira mı? Al.
Allah Allah.
Alın da yaptırın tabletinizi al.
Bokunu çıkarma bokunu.
Şuna bak lan.
Ben siz gibi paranın şey değilim oğlum.
Şuna bak, mahvetti ya.
Ben siz gibi paranın şey değilim yani ha.
Şu şeyleri.
Anladın? Al parasını yaptır. Al.
Aman koyayım, ne yaptıracağım?
Al yaptır. Para para diye ağlıyorsunuz lan burada.
Girilmiş o amanı seni satayım.
Oğlum yaptığın iş değil ha. Bu tableti nereden aldık biliyor musun? İlk kanal açtığımızdan ikinci el aldık ya. O tablet.
Aynen.
İlk kanal açtığımız zaman ikinci el aldık.
Adama bak lan. Ya hadi boş yapmayın ya.
İkinci el al.
Ben gidiyorum, bir işim gücüm var ya.
Hadi git. Hadi git. Git. İkinci el ilk aldığımız şeye, ilk kayıtları aldığımız telefonun yanında.
Defol.
Kaç montaj yaptı kim bilir bu adam.
Adama bak hadi oğlum. Hadi boş yapmayın.
Montaj yaptık, bir de izlenmemizi yaptık.
Ben hiçbir
Hani nerede hatamız var, nerede şeyimiz var.
Bak yarın bir gün daha şeyimiz olsa bile biz bu tableti şey yapmayacaktık.
hiç
Bu tablette emek var. Yaptığına bak.
anlat kızım, anlat kızım Ayşe, anlat kızım Ayşe.
Yaptığın şeye bak. Hadi git git git. Hasan git. Lan.
Ne diyorsun lan? He? Ne diyorsunuz oğlum? Çıkmıyor. Çıkmıyor.
Hasan seni burada dakikalık yere alırım.
Adama bakma sen.
Dakikalık yere alayım mı şunu? Alırım git.
Şurama parmağı girdi ya.
Git.
Adama bak lan.
Şu göğsümün şeyine boşluğuma parmağı girdi.
İstenmeye duruyor lan. Hasan bak şakayı makayı bırak. Bir şey söyleyeyim mi? Bu saatten sonra olacağı var durum. Bak ben şu tableti her seferinde dur diğer telefon vardı. O telefonun emeği bu kanala bak. Ne zaman da bu aldığımız para? Emek şu.
Emeğimiz.
Ben yarın kanal büyüse bile bu tableti ofiste tutacaktım.
Hasan bu bizim, bak bu bizim emeğimiz ya.
Ofiste tutacaktım. Ben bu tableti ofiste tutacaktım çünkü emek var bu tablette.
Ne? Şimdi acındırma mı yapıyor?
Acındırma değil oğlum. Yaptığın iş değil. Şarja taktım ben bunu.
Acındırma mı yapıyor?
Düşündüm şarja taktım. Canlı yayın açıyoruz bunda bazen telefonumuzda şarjımız olmuyor. Hasan git. Git.
Acındırma mı yapıyor?
Oğlum git diyorum uzatma tamam. Git.
Aynen.
Tamam siz.
Hasan gitsin diyenler.
Ben. Hadi.
Size ben bir şey diyeyim mi? Al bu zamana kadar harcadığım para şeye, videolara, tamam mı?
Ya hey Hasan.
Başımın gözümün, bir dakika.
Yerken içerken öyle demiyordu değil mi?
Ha hadi.
Video bahanesiyle. Bir kral da öyle demiyordu. Bir kral iki adam da öyle demiyordu.
Başımın gözümün, oğlum el kol hareket yapma bakalım.
Hey yeter ha. Çık.
El kol hareket yapma.
Çık.
El kol hareket yapma.
2 vs 1 ha.
Ne olacak?
Tamam Hasan git.
Oğlum bak güldüğümüze bakma ha.
Tamam hadi git.
Adama bak lan.
Git.
Tamam. Bundan sonra sizin kanala harcadığım bütün paralar başımın gözümün sadakası olsun, tamam mı?
Ha hadi. Hadi.
Bir kral iki adam da öyle demiyordu ama.
Ha bir şey değil mi?
Löp löp atıyordun.
Bir şey değil mi? Götünüz böyle sıkışınca beni çağırmayın, tamam mı videolara?
Ha, hadi hadi. Yarın bir gün reklam için bizi
Göreceğim ben sizi o zaman.
Güle güle.
çağırma hadi.
Tamam mı? Göreceğiz.
Hadi güle güle.
Hadi hadi hadi.
Hiç merak etmeyin.
Yarın bir gün der ki
Bundan
Hasan hadi.
canlı yayında benim atmışsın
sonra beni bir daha çağırmayın.
Hadi Hasan hadi.
diyor.
Canlı yayınları reklamını yaparız.
Ben
Şeyde benim kanalımın adını söylesin.
Reklam için yalvarır.
size son dediğimi göreceksiniz.
Reklam için yalvarır.
Tamam. Siz şu an çekin, tamam mı?
Arayacak. Oğlum şakayı makayı bırak bak ciddiyim.
Ben size bir şey diyeyim mi?
Ortalık geriliyor gerçekten, hadi git.
Ben size bir şey diyeyim mi? Göreceksiniz, ben kendi başıma bir kanal açtığım zaman sizi nasıl getireceğim.
Tamam.
Yarın bir gün göreceksiniz.
Tamam.
Bir ayda bir kanalı nasıl batırdım?
Ha, hadi.
Tamam.
Zaten o kendi videosuna da gelmez.
Tamam.
Hadi git git.
<laughs> Aynen kendi.
Kendi videona da gelmez. Sen git hadi hadi hadi.
Ha, tamam.
Sen yersin onu git.
Ha.
Git oğlum git hadi.
Başımın gözümün sadakası olsun oğlum, tamam.
Git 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 git. Hadi git. Git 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 git.
Başımın gözümün sadakası olsun.
Tablet girdiler, tablet.
Git. Git git git.
Tablet.
Gel az bir şey söyleyeceğim sana.
Ya ne geleceğim oğlum?
Az gel lan, acil acil. Bir şey söyleyeceğim tam. Az Şükrü şunun parasını verse az gel.
Gel lan gel.
Lan gel bir şey göstereceğim az. Az gel.
Tablet gitti anasını satayım.
Tablet de gitti. Oğlum aklım bunu yap lan bu.
Neye göstereceğim?
1, 2, 3. Kandırdık.
Kandırdık seni Hasan. Ama tableti niye kırdın?
Ne oluyor şimdi?
Kayıtta. Gel.
Kandırdık ama tablet gitti.
Heh.
Tablet gitti.
Kaşınmasaydınız oğlum. Kim dedi bana bunu çekin diye? Kim dedi çekin diye?
Bir şey söyleyeyim mi? Şş, hoparlörü şey olmuş. Bunu yaptırırız ya. Basar parayı yaptırırız.
Hak ettiniz oğlum. Hak ettiniz.
Bak sadece kapağı çıkmış bir de şey lan. Şükrü yapılır mı? Sen az çok anlıyorum baksana. Ha? Ya yaptırırız ya. Ya çalışsın yeter hatırası.
Tamam. Tamam siz şimdi tamam siz tamam abi.
Oğlum manyak mısın lan? Geliyordu lan.
Siz şimdi bana şey mi yapıyorsunuz? Okey. Gerçekten oynamıyorum.
He.
Oynamıyorum oğlum.
<laughs> Şakaydı lan.
He. Şakaydı oğlum, kamera mamera.
Vallahi şakaydı ha. Gizli kamera var.
Oynamıyorum oğlum.
Lan tableti kırdın lan gerçekten.
Bana ne?
Bu arada borcum var.
<laughs> Manyak lan bu, tableti kırdı.
Ödemelisin.
Hala paranla vereyim de git yaptır oğlum.
Lan para değil hala bu <laughs> role gir. Gizli niye gizlemeye çalışıyorsun?
İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle basit numaralarla beni sinirlendirmeye çalıştılar. Ne diyeyim yani?
Sinirlendin de lan.
He?
Ulan şu tabletin bak, şu tabletin şeyde herkes biliyor kamerasına kadar herkes şeyini biliyor, bu tableti vurmak ne ama. Beni itti.
Oğlum boş boş konuşuyorsunuz. Boş boş konuşuyorsunuz. Tam izleyicileri tam izledikten sonra görecek herkes.
Lan şaka şaka şakaydı. Şakaydı şaka.
Herkes görecek oğlum.
Lan şakaydı o hala rolleniyle. Şaka şaka anlamıyor musun? Şaka.
Neyse kapat oğlum, uzatmanın bir anlamı yok.
Anlamıyor musun? <laughs>